Herkese merhaba arkadaşlar. Şu an safha dağınık bir saçla karşınızdayım. Çünkü arabada uyuyakalmışım. Allah bir yarım saat, bir saat falan arabada uyuyorum. Ben neler aldım gene. Çok bir şey aldım mı emin değilim. Az bir şey aldım da diyemem. Çok bir şey almadım ya bence. Ama babama göre çokmuş. Yani bence o kadar değil ama yani bunlar o kadar çok olamaz ki. Değil mi? Değil mi? Şimdi bakacağız. Hadi bakalım. Şöyle odamı kullanmak için bir şey aldım. Odamı artık arkadaşlar full değiştireceğim. Ay çok dağınık oldu. Bu arkadaşlar odamı artık full değiştireceğim. Oradan böyle bir şey aldım. Sonra böyle hani resim koymak için böyle magnetli bir şey aldım. Arkadaşlar şunlar çerçevelik iki tane aldım bu arada. Bu ne alaka bilmiyorum ama hani gördüm, çok beğendim dedim. Ama neden almadım? Hemen aldım. Kardeşim beslenmesine falan koyarım belki. Kurumi bir kız olduğu için. Ve dedim ki kardeşime kurumi alıyorsam ben de kendime tabii ki de Hello Kitty alacağım. O yüzden ben de kendime bu şekilde Hello Kitty'li bir şey aldım. Sonra dedim doğum günüme belki böyle bir kabak kullanırım. Çok da güzeldi. Ben de gittim hemen bundan bir tane aldım. Biliyorum bu bir tık çirkin gibi ama beyaz olsaydı şu dışı daha güzel olurdu. Şurada I love my love yazabilirdi belki. Ya takıcıdan ne mi aldım? Hiçbir şey alamadım. Kokoş'a girdim, bilmem neye girdim. Ars aksesuara falan girdim. Hiçbir şey almadım. Froyok'tan arkadaşlar aldım. Onların fotoğraflarını paylaşırım. Sonra kendime gittim böyle bir şey aldım. <clears throat> İşte buraya ne bileyim yapıştırıcı falan filan koyacağım. Bu şekilde güzel bir şey. Ben beğendim. Şuraya bir yere düşünüyorum. Şu anı kutum. Anı kutumun içinde bir sürü şey. Ve arkadaşlar daha bitmedi göstereceğim şeyler. Fakat şöyle bir şey var. Ben dediğim gibi odamı full değiştireceğim. Hani belki daha büyük bir yere geçebilirim ve hani belki taşınma ihtimalim de çok yüksek benim. İstanbul'a falan İzmir'e gitme ihtimalim çok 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 yüksek. Bilmiyorum, bir fikrim yok. Yurt dışına da gidebiliriz. Hiçbir fikrim yok. Ama yani şu an en yüksek bir yere gideceğiz. Yani taşıma ihtimalim çok yüksek. Masamı falan odamı full değiştireceğim. Daha büyük bir eve gitmemiz çok hani ihtimal bir şey. Sonra böyle bir şey aldım kendime. Bilmem gördünüz mü? Şu an açamıyorum. Tek el kullanıyorum çünkü. Böyle bir şey aldım. İçine bir şeyler koyacağım. Belki şu çıkıyorsa çıkarırım. Şeffaf kullanmak istiyorum çünkü. Ona bakmadım ama böyle bir şey aldım. Sonra canım kardeşim Sena bunun benzerinden kırmıştı. O yüzden bunu ve son olarak da bunu almış bulunmakta.